Selam arkadaşlar, Türkçenin bir ipucu dünya, güneş ve ay kelimeleri terim olarak, yani astronomi ve coğrafya terimi olarak kullanılıyorlarsa özel isim olacak. Özel isim olduğu için de büyük harfle başlayacak. Diğer anlamlarında, yani gerçek, mecaz, yan, eş, deyim fark etmez kullanılıyorlarsa cins isim olarak kabul edildiği için küçük harfle başlayacak. Türkiye'nin birçok yerinde insanlar güneş tutulmasını seyretti. Astronomik bir olay. Dolayısıyla burada terim anlamı var. G büyük yazılacak. Sabahtan beri dünya kadar yer dolaştık. Burada mübalağa, abartma anlamında kullanılmış terim değil. Dolayısıyla dünyanın D'si küçük yazılacak. Özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Hatırlayalım, çekim eki geldiğinde kesme işaretiyle ayırıyorduk. Özel isimlere gelen yapım eklerinden sonra gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. Önemli bir kural aklımızda bulunsun. Türkçenin İzmirli, dikkat edersek Türk'ten sonra yapım eki geliyor, ardından gelen çekim ekini ayırmıyoruz. İzmir'den sonra yapım eki geliyor, ayırmıyoruz. Müslümanlık, Türkçemiz, Almanlar, İngilizce'de örnek olarak gösterilebilecek birkaç kelime aklımızda bulunsun.